Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir detoks tarifim var arkadaşlar. Bu da diğerleri gibi çok etkili, çok faydalı. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Üstelik malzemeleri de çok kolay. Evinizde olan malzemelerden yapıyoruz. Biliyorsunuz bu dönemler en çok hareket kaldığımız dönemler ama siz evde olabildiğince hareketli olmaya çalışın. Çünkü bu dönemde hem hareketsizlik hem de üzerine bir de fazla yeme durumu var. Vücudumuzu gereğinden fazla yorarsak şişkinlik, gaz, bağırsak problemleri, kabızlık, bunlardan kaçınılmaz bir durum yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi ben hem anlatacağım hem de bir yandan yapmaya başlayacağım. Şöyle bir karıştırıcım var. Siz normal blenderda kullanabilirsiniz. Şöyle bir adet orta boy yeşil bir elmayı kabuklarıyla birlikte böldüm. Ama isterseniz siz elmayı suyunu da çıkarabilirsiniz. Yani burada suyunu da kullanabilirsiniz. Ama ben posasıyla kullanmak istediğim için elmayı dilimledim. Bu şekilde elmanın hepsini kullanacağım. Evet. Üzerine gene şöyle yarım limon. Limonu da aynı şekilde suyunu, yarım limonun suyunu kullanabilirsiniz. Ama ben onu da aynı şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar tam sodayı döktüğüm sırada video kapanmış, fark etmemiştim. Maden suyu. Maden suyunu da bir çay bardağı kadar kullanıyorsunuz. Şimdi kapağını kapatacağım. Blender'dan geçireceğim. Şöyle kapatıyorum. Evet. Hemen açıyoruz. Şöyle. Üzerine en son zencefil ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu tarifle toksinleri atacağız, metabolizmayı hızlandıracağız. Daha aktif çalışan bağırsaklarımız olacak. Şimdi bir tane bardak alacağım. Üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar zencefilimi ekliyorum. Zencefil de yağ yakımı için önemli. Yağ yakmaya yardımcı oluyor. Pardon, karıştıracağız önce.
Şöyle. Bakın elmayı o şekilde kabuklu haliyle attığımız için, yani suyunu çıkarmadığımız için kıvamı şöyle görüyorsunuz, biraz daha pütürlü. Böyle olması daha faydalı çünkü posalarını da kullanmış oluyoruz. İsterseniz kapağını kapatıp bu şekilde saklayabilirsiniz. Çünkü tam 2 saat buzdolabında durması gerekiyor. Daha sonra kullanmanız lazım. 2 saatin sonunda şöyle açıyoruz. Yağ yakmaya yardımcı, metabolizmayı hızlandırıcı, tok tutan aynı zamanda. Şöyle döktüm. Zayıflamamıza yardımcı olacak çok güzel bir tarif. Böyle şu limon tam şey olmamış, iyice blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Ona dikkat etmemişim. Yaparken siz dikkat edin. Hazımsızlığınızın, şişkinliğinizin olduğu zamanlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı bir tarif. Benim tarifim buraya kadardı. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz abone olup zilinizi açmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.